İyi günler arkadaşlar. Bu videomda sizlere Realme 8 telefonunda klavye ayarları nasıl yapılır onu göstereceğim. Bunun için öncelikli olarak ayarlar kısmından ek ayarlar kısmına giriyoruz. Buradan klavye ve giriş yöntemi kısmına giriyoruz. Buradan Gboard klavyeye giriyoruz. Buradan aşağı kısma iniyoruz. Emojiler ve çıkartmalar kısmı var. Buradan emoji hızlı satırını buradan açabilirsiniz. Simgeler içinde emojileri buradan aktif edebilirsiniz. Yazarken öneriyi göster kısmından emojiyi açabilirsiniz. Burada mesela hani köpek yazdığınız zaman mesela hani köpek emojisi çıkacaktır. Buradan emoji önerilerini aktif edebilirsiniz. Buradan bir emoji yazdığınız zaman herhangi bir emoji önerisi alabilirsiniz. Normalde burada yazdığımız zaman köpek çıkmıyor ama buradaki kısmı açtığımız zaman gördüğünüz gibi köpek simgesi çıktı. Bunu açtığınız zaman üst kısımda emoji satırı açılacaktır. Bunu açtığınız zaman son kullandığınız emoji görüntülenecektir. Burada görüldüğü gibi.